Duyuru. Sayın Uludere Köy halkı sakinleri, Ahlat İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden köyünüze sağlık taraması yapmak için geldik. Tüm köy halkını caminin önüne bekliyoruz.
Macun getirdik.
Çok güzel.
Bakalım. Al bakalım.
Ne güzel. Ne güzelmiş.
Peki dişlerinizi nasıl fırçalayacağınızı biliyor musunuz?
Evet.
Fırçalayıp fırçanızı yıkayıp kaldırıyorsunuz, tamam mı?
Sen bilmiş olabilir arkadaşlar.
Al çocuklar.
Güzel güzel.
Al bakalım. Yanında bir otur. Rica ederim. Yanında bir otur bakalım. Ben Ahlat İlçe Sağlık Müdürü Doktor Cansu. İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden geliyoruz. Ee, buraya size e, bazı hastalıklar hakkında bilgi vermek için, aynı zamanda tansiyon takibi yapmak, işte bir kronik hastalığınız var mı yok mu, sağlık şikayetlerinizi dinlemek, bunlara çözüm bulabilmek için geldik. Ee, arkadaşlarım, hemşire arkadaşlarım size bulaşıcı hastalıklar hakkında bilgi verecekler. Serviks kanseri hakkında bilgi verecekler. Aynı zamanda tansiyonunuzu ölçecekler. Şeker hastalığı olan varsa şekerini de ölçebiliriz. Şu ablanın şekerine bakabiliriz ama tansiyon varsa...
Tansiyonu şu an normal.
O bir sinir ölçelim.
on üç sekiz. Tansiyon ilacını kullanıyor musunuz düzenli?
Şeker yüksek, tamam mı?
Annemde zaten yüksek tansiyon şeker var. Her gün takip.
Karnın aç mı tok mu?
Valla doktor kahvaltı yapmış.
Yani sürekli yapıyor yani şerbet, kışında şerbet, şekerbet.
Kolesterol de olabilir.
Şöyle bastırabilirsin. Tok arasın değil mi? Tamam, yüz otuz sekiz gayet iyi şeker.
Elim parçalanıyor. Ya.
Hocam bir de çok yorgunum, sanki böyle kollarım ağrıyor. Sanki dünya işime yapmışım. Ya niye yorgunluk neden oluyor?
Tansiyonunuz varsa eğer çok tuzlu tüketmeyeceksiniz. Çok stresli hayat olmayacak.
Arada bir oluyor. Tansiyon ilacınız var mı?
Yok ya, çarşıda veriyorlar.
El altı Ani yükselmeler oluyor değil mi?
Aynen doğru abla, sen haklısın.
Evet. Arada bir oluyor.
Teyzeciğim tansiyonunuz on dört sekiz. on dört. Yani sizin yaş, yaş kaçtı?
Kahvaltı yapmışlar ama sıkıntı yok.
yetmiş yaşında.
Yok, sıkıntı olmaz.
Tansiyonunuz arada bir yükseliyordu değil mi? Normal.
Evet, ölçüyorum şimdi.
Yok. Evet, mesela.
Abla canım biraz acıyacak, kendini geri çek.
Yok, çok yanmıyor.
Sen şeker hastalığın var mı? Sen ellerinden kan geliyor abla. Çekme elini, tamam, biraz canı acıyacak, korkacak bir şey yok.
Elini çekme yenge.
Şunu şöyle bırakayım ben buraya. Bastır. Abla yüz otuz tok kanası değil mi? Tamam, gayet iyi şeker.
Teyzeciğim niçin geldiniz buraya?
Kontrol için geldik.
Sağlık kontrolü için geldiniz.
Evet.
Durumunuz nasıl, iyi mi?
Vallahi işte normal.
iki bin on sekiz yılında yayınlanan Bakanlığımız genelgesi doğrultusunda mobil sağlık hizmeti vermekteyiz. Bugün de Ahlat'a bağlı Uludere Köyü'ne geldik. E, köye gelmeden önce e, cami e, minaresinden anons verdik. E, köy halkımızı e, sağlık hizmetine davet ettik. E, bugün okulumuzda e, diş eğitimi, hijyen eğitimi verdik. Aynı zamanda kurs alan hanımlara e, bulaşıcı hastalıklar hakkında, kanserler hakkında, mobil ketem aracımız hakkında bilgiler verdik. E, amacımız her hafta bir köye gitmek. E, halkımızın da e, bu e, uygulamaya katılımını bekliyoruz, davet ediyoruz.
Faaliyetten memnunuz. Bazen kö- hastaneye gidemirik. Tansiyonumuz, şekerimiz olduğu zaman okur yazarımız yok, ölçemirik. O buraya geldikleri için bunlara da teşekkür ederiz. Geldiler, tansiyonumuzu ölçtüler, şekerimizi ölçtüler, bilgi aldılar bizden, bize bilgi verdiler. E, çok teşekkür ederiz geldikleri için.
Temiz hava. Verem Solunum yoluyla bulaşıyor. Şu an burada bir veremli bir hasta olsa bu solunum yoluyla bize geçebilir. Biz hani soluduk diye direkt hasta olmayabiliriz ama bunu yıllarca taşıyabiliriz ve sonrasında yine bulaştırabiliriz. Öncelikle akciğerleri tutabiliyor, diğer organları da tutabiliyor. Hastası olduğunuzu anlaşıldı, test yapıldı, pozitif. Eğer ilaçlarınızı, bunun tedavisi biraz uzun, altı ay kadar sürüyor ilaç tedavisi. Eğer bunu yarıda keserseniz, üç gün aldınız, iki gün almadınız, direnç gelişiyor. Bu kez tedavi daha da uzuyor. bir buçuk yıl sürüyor, iki yıl sürüyor ama geliş,